La bu görev burada bitiyordu.
Temizlik bitti.
Ya o yolu seçmiştir.
Yok oğlum devam. Ha, sonra mı devam ediyor?
Ha daha devam var da sonra dönecek ona.
Sonradan devam değil mi?
Devam mı?
Devam ediyor.
Devam abi diğer karakterler var ya.
5 Kasım 2038.
Bunları da tanıyacağım ben. Bak bir tane karakterin bir tanesini tanıdın şu an mesela. Şimdi diğer karakterleri şey yapacak
Aynen.
Aynen, Kara'yı tanıdık artık.
tanıtacak.
Kara'nın nereden geldiğini, ne olduğunu, öldü mü dayak mı yedi.
Aynen abi. Ya şey
Her şeyini öğrendik Kara'nın.
yani bu karakter tanıtma var.
Aynen öyle.
Normal olarak biraz bayıyor da.
Şimdi bakalım.
Karakter tanıtma harbi geçsin zaten sonra başlıyor deli gibi zevkli olmaya.
Aynen. Akıyor sonra.
Alarm devre dışı, eve hoş geldin Markus. Bu karakterin ismi Markus.
Aynen.
Aynen.
Onu öğrenmiş olduk. Bizden bir paket istenmişti. O paketi buraya bırakıyorum.
Markus'un sahibi de çok tatlı bir adam ya. Şeker bunu seviyorum ben.
Ben çok kral.
Ya küfür etmeyiz değil mi bu Markus'un sahibine?
Yok yok buna etmeyiz abi.
Yok abi bence çok seyirci hatta bak.
Abi sıçarım ya böyle bir oyunda.
O kadar kral değil.
Heh tamam. Abi bir an oyunda kamera yok aynada kendi göstermiyor sandım da. Hani onu da yapın
Yok yok var abi.
Şöyle bakabiliyorsun abi.
diyecektim yani.
Ha bak. Bak kuşa bak. Kuş da robot.
Kuştu robot.
Evet.
Kuşu açtım amına. Çok iyi ya, kuşu açıyorsun bak.
Aynen. Çok iyi.
Evet. Burada başka bir şey yok. Bir şöyle
Yok abi yukarı.
yukarı çıkalım artık. Yukarı çıkalım, şu Markus'un karakterinin sahibinin ismini öğrenelim bir bakalım kimmiş.
Ya çok kral çağırıyor ya. Harbi çok iyi adam.
Hadi bak bunu seversin abi.
Net versin bu arada.
Şuradan solda bir ilk odaya girelim bakalım. Evet,
Ne düştü?
Oğlum ev çok robotik sistem ha.
Evet. Tam böyle oyuna uygun abi. Şu taraması falan şey yapması.
Bak harbi diyorum.
Perdeyi çek diyordu abi.
Yürümesi falan.
Perdeyi çek diyordu arkada.
Aynen.
Perdeyi dur çekeyim onu gör. Şu an full fokus adamı bulmaya çalıştığım için orayı görmedim.
Tam böyle bu oyuna uygun abi.
Aa, adam buradaymış lan.
Yürüyüşleri, merdiven çıkışları, hareketleri. Evet.
Ah.
Aa.
Good morning, Carl.
Carl. He, sahibimiz Carl.
It's 10 a.m.
Saat 10.
Ha, harbi diyorum efsane adam.
The weather is partly cloudy, 54 degrees, 80% humidity with a strong possibility of afternoon showers.
It sounds like a good day to spend in bed.
<laughs>
<laughs>
I did go
Aa, hasta.
Kral ama.
İlacını verin.
Aynen öyle.
Oğlum bu.
Oh, yes, I've forgotten. That is the difference between you and Marcus.
Arkadaşlar bu oyunun ilerlerinde birilerinde bir şey olacak ama hadi bakalım hayırlısı buna.
You never forget.
Anything.
Yani bu adam yaşlı, ölebilir. Ama ölmesin. Aa şey lan bu.
Give me your arm, please, Carl.
No.
İnsülin değil mi oğlum bu?
Carl.
Evet.
Thank you.
Oha.
I just opened my eyes and I'm already gritting my teeth. Humans are such a fragile machine. They break down so quickly. All this effort to keep them going.
Harbi çok doğru konuşuyor bana.
Harbiden öyle.
Abi güzel bir cümleydi bu arada.
Hey, what happened to your clothes?
Oh, it's nothing. Just some demonstrators in the street, Carl.
Ah be.
Bunch of idiots. They think they can stop progress by roughing up a few androids?
Aynen öyle. Abi bu adam çok doğru konuşuyor ya.
I hope they didn't harm you.
Oh, no, no. They just pushed me.
Bu adam zaten
Ağzıma sıçtılar yolda.
I'm fine.
ya bu adam abi zaten Android'ine böyle köpek gibi davranmıyor. Daha çok arkadaş gibi yaklaşıyor.
I need to the bathroom now.
Ama abi öyle adam yani, Android bildiğin yani gerçek yani.
Ne olacak bunlarda? Evet.
Bak yardım ediyor, beni taşıyor, şey senin şeyi adamı taşıyor.
Hareketleri falan. Abi şey de yapmışlar ya böyle normal gerçek oyuncularla yapmışlar ya zaten bunu.
Aynen ya, çok iyi. Adamı yıkamaya götürdük banyoya.
Ha, robot mu falan mı? Hı.
Acaba gerçekten böyle şeyler olacak mı? Bilemem.
Olabilir ya.
Yani bu kadar manyak deli bir şey 2038'de zor. Çok kısa sürede böyle olamaz. Ama belki yani ne bileyim 50'de 60'ta belki yani.
Daha ilerleyen bir süreçte olabilir.
Ya çünkü bu olay 10 yıllık 10 yılda bu teknolojiye
Veya bir 100 yıl, 200 yıl sonra.
Anything special on the agenda tomorrow?
dönemezsin abi. 10 yılda böyle bir şey çıkamaz. Adamlar GTA'yı bile kaç yılda çıkartıyor anasını satayım.
Yes, there's the opening of your retrospective at the Museum of Modern
Ama yani abi bunlar şey hani hem önceden şey hani GTA 5
Art. The gallery director left
Ha şöyle bir şey olabilir.
çıkartılmaları falan.
Bir ihtimal.
to confirm your attendance.
Şöyle bir şey olabilir. Hali hazırda şöyle bir çalışma vardır ama daha kimse bunu
I haven't decided yet. We'll see about
Evet.
bilmiyordur.
that later.
Bir anda pat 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 piyasaya sürülürse ha, öyle bir
Bir anda çıkartır adam. Yani
It's your usual fan mail.
muhabbet olabilir.
I've already answered.
Any news from Leo?
Bu adam da boş adam değil ha. Çok güzel hobileri var abi.
No.
aynen.
Bu adam sana bir şey söyleyeyim mi? Adam gayet başarılı bu arada.
Al çarpı.
Aa, ne oluyor lan?
Aynen.
You can call him if you like.
No.
Oğlum dur la.
No, don't bother.
<laughs> Abi yavaş abi. Adamı aşağı attın ha.
Pilin mi bitiyor bunu?
Şunu
Ne oluyor?
Ben bir sigara içip geliyorum abi. Hemen geliyorum zaten telefondan yerine geliyorum.
Tamam. E ben bu adamı nasıl aşağı indireceğim Davut?
Devam et, devam et abi sen.
Aşağı düşecek.
Yok yok, düşmez o. Orada yeri var bak, onu takıyor öyle indiriyor aşağıya.
Sen ciddi misin ya?
Nasıl?
Oğlum bu nasıl teknoloji lan? Mükemmeldi bu arada.
<laughs> Harbi çok iyi.
Oğlum adam çok tatlı amına koyayım, tipe bak ya. Al diyeceksin bunu ya. Dedem lan bu benim oyunda.
Lan bu benim dedem.
Seni ne yapalım ya? Sen bir dışarı çık ya. Bunun tadını bilenler.
Yok yok, yazıyor ya abi orada zaten.
Ha, ben istediğim şeyi halledemiyorum değil mi?
Şeye bastığın zaman.
Bir dakika dur bakayım ne istiyormuş. Karlı yemek masasına götür. Karnı aç oğlum, adam daha yeni uyandı. Yemek masası da şuradadır. Büyük oda.
I'm starving.
Well, your breakfast is ready. Bacon and eggs, just the way you like them.
Thank you, Marcus.
You're welcome.
Şöyle seni yerleştireyim yerine. Nice. Kahvaltı servis et. Edelim. Kahvaltı büyük bir ihtimalle şu karşıda.
Aynen.
Şöyle bir bakalım etrafa. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün... İş lan ne oluyor?
Al abi onu.
Heh. Çatal da koyduk, bardak da koyduk. Oh, bu pili yok mu lan bu şeyin? Markus'un.
Abi bunların pil bitmiyor.
Çok iyi lan. Bayağı kullanışlı ha. Bu adam tahminimce Androidlerden çok iyi anlıyor ve Androidlerin belki de başı yani. Çünkü evi o kadar muhteşem, o kadar güzel ki hani bildiğin şey yapıyor.
Yok abi, tahmin yanlış.
Thank you, Marcus.
Ya da sağlam bir Android kullanıcısı.
Adamın androidlerle bir bağlantısı yok. Biraz ilerlerde adamın ne meslek yaptığını anlayacaksın zaten.
Bence tarihi bir mesleğe sahip burada. Evin içindeki atmosferden
Yok.
Why don't you find something to do?
felsefeci gibi.
Sanatsal bir tarih. Ay tarih ne? Sanatsal bir meslek abi.
Allah Allah. Yapacak bir şey bul diyor. Bulalım. Şu ilerlerde bir şeyler var gibi. Apple yok mu? Yemin ediyorum aklıma ilk başta benim de geldi. Apple yok mu diye. Aa bu ne?
Bak abi.
Genel sekreterliği. Yapacak bir şeyler oku.
Hangisi?
Şiir okumayı sevmem. Shakespeare'i biliyorum. Platon başka bir yol bir şey bu. Platon'u seçmek istiyorum ama Shakespeare arasında da gidip geliyorum yine.
Seç abi Platon, sen onu istiyorsan.
Platon'u seçiyorum abi. Bakalım Platon'da ne var. Shakespeare herkes biliyor zaten. Platon da biliyor da ben Shakespeare bildiğim için Platon'u bilmiyorum tam.
What are you reading?
Platon. En sevdiğim kitap.
Plato's Republic. It's one of the books you recommended.
Aa bak tavsiye etmiş adam.
I quite like philosophy, I think. It asks the questions that I can't answer.
Adam zaten acayip zeki bir adam abi.
What is right or what is wrong, for example. It's not something that is so easy to decide.
Asking questions that have no answers is part of being human, Marcus.
Çok iyi konuşuyor be.
One day I won't be here to take care of you anymore. You'll have to protect yourself, make your choices, decide who you are and want to become.
Ah be, burada olmayacağım dedi.
This world doesn't like those who are different, Marcus.
Oo,
Don't let anyone tell you who you should be.
bildiğim böyle çocuğuna öğüt verir gibi değil mi abi?
Çok üzgün bir şey söyledi bu arada.
Let's go to the studio.
Şimdi ben stüdyoya nasıl geçeyim oğlum ya? Sen benim ağzıma sıçtın bu cümleyi söyleyerek.
Şimdi mesleğini öğreneceksin abi bak. Yani geçmişteki mesleğini diyeyim daha doğrusu, artık emekli de.
Şimdi bağıracak. Yaz dostum. Evet dur bakayım.
Adam ressam abi.
Frida Kahlo'nun yan çar.
Let's see where we left off.
Nereye boyuyorsun abi?
Remove the sheet.
Abi adam ressam işte.
Şu an bir yeri boyuyor. Bakalım nerede kalmıştık diyor. Örtüyü açar mısın? Açarım da. Adil canım.
Stüdyoyu temizleyecekmişiz.
Stüdyoyu temizleyelim abi. Şunları mı temizlememi istiyor acaba? Şurada da bir şeyler var.
Şu ilerideymiş orası. Ellerimizi... Ay pardon masanın üzerindeymiş.
Masanın üstünde.
Halledelim hemen orayı da. Şurayı. Yalnız oyunun mekaniği falan çok güzel ha. Hani böyle bayağı animasyon olayları çok var.
Evet. Grafik falan da çok güzel.
Grafikleri falan bayağı güzelmiş. Müthiş yani. Aa, ne oldu?
Haydi bakalım.
Bu tabloyu satacak mısın acaba yoksa bana hatıra mı bırakıyorsun?
So, what's your verdict, Marcus?
Beğen beğenme, görüş belirtme. Beğendik oğlum, güzel.
Yes, there is something about it.
Bir şeyler var gibi.
Something I can't quite define. I guess I like it.
The truth is, I have nothing left to say anymore. Each day that goes by brings me closer to the end. I'm just an old man clinging to his brushes.
Ay, fırçalarına tutunmuş bir ihtiyarım.
Carl.
Böyle konuşma.
But enough about me. Let's see if you have any talent.
Haydi bakalım.
Try painting something.
Çizerim.
Paint? What would I... Painting what?
Anything you want. Give it a try.
Ne çizeceğim lan? Bana bir şey çizdirmiyordur umarım. Ben bir çizim yapamam.
Bakalım.
Resim yapacak bir konu bul.
Etrafına falan bakın abi bir.
Heykeli boyasam.
Yok yok, diğer taraflara da bak. Belki başka şeyler vardır.
Masayı boya. Aynen, ya masayı boyayacağım ya da heykeli boyayacağım. Heykeli boyamayı tercih ediyorum.
Tamam, öyle yap o zaman.
Abi şu an neler yapıyorum çok merak ediyorum.
Hay, onu çizmiş.
That is a perfect copy of reality. The painting is not about replicating the world. It's about interpreting, improving on it, something you see.
Oy, harbi kral söz söyledi.
Carl, I don't think I can do that. It's not in my program.
Go on, go, try it. Grab that canvas.
Tuvali al diyor.
Fark ettiysen abi insan gibi şey yapmaya çalışıyor bunu.
Evet, onu fark ettim. Yani benim programımda yok diyorum. Boş ver. Hani programı siktir et diyor.
Do something for me. Close your eyes. Close your eyes. Trust me. Try to imagine something that doesn't exist, something you've never seen. Now concentrate on how it makes you feel and let your hand drift across the canvas.
Evet. Harbi oğlu gibi davranıyor ya.
Onun sebebini anlayacaksın abi ileride.
Androidler, insanlık, kimlik. Şimdi androidleri gördüm. İnsanlığı gördüm. Kimlik görmedim. Ama ben insanlığı tercih ediyorum. Yani hayalimdeki insanlığı buraya sunmak istiyorum. Öfke abi. Empati, umut. Öfke gördüm. Huzur. Huzur görmek istiyorum yani insanlar tarafından. Bakayım öyle bir şey yapmaya çalıştım. Bakalım ne yaptım. Belki de şu an apayrı bir şey saçmaladım ama tam kafamdaki şey umarım olmuştur şu an. Onu istiyorum çünkü. Herkes bize karşı öfkeliydi ya. O muhabbeti düzeltmek istiyorum.
Bakalım.
Yani insanlar Android'le artık kanka kardeş. Yani hem insanlar mutlu hem biz mutluyuz. Biz Android. <laughs> Android oldum 2 dakikada ama.
Vay.
Hassiktir.
Oh my God.
Aa, neyse. Bir şey demeyeceğim.
Bu göt geldi.
Şerefsiz ya.
Belli zaten geliş tarzından. Böyle geliyor.
I didn't hear you come in.
No, I was in the neighborhood. <laughs> I thought I'd stop by. It's been a while, right?
You all right?
Bu çocuk şey işte.
You don't look so good.
Oh, yeah, I'm fine.
Babası bak bu çocuğun.
Ha?
I need some cash, Dad.
Again? What happened to the money I just gave you?
Para ihtiyacın var baba mı? Ağzına tükürdüm. Kaç yaşında adamsın?
It just goes, you know? <laughs>
Yeah. Yeah, you're on it again, aren't you?
No, I swear it's not that.
No, don't lie to me, Leo.
What difference does it make? I just need some cash, that's all.
Sorry. The answer's no.
What? Why?
Yer kullanıyor herhalde bu abi bak. Adam sordu ya zaten yine kullanıyorsun değil mi diye.
Aynen.
Yeah, I think I do know why.
<laughs> You'd rather take care of your plastic toy here than your own son, right? Tell me that.
Bir babasına bak bir oğluna bak.
What's he got that I don't? Smarter, more obedient, not like me, right?
Evet. Evet.
But you know what? This thing is not your son. It's a fucking machine!
Leo, that's enough. Enough.
Enough. Mükemmel kelime lan bu arada.
You don't care about anything except yourself and your goddamn paintings. You've never loved anyone. You've never loved me, Dad.
Kimse sevmedim. Beni hiç sevmedim baba. Aynen, seni sevmediğim için zamanında para verdim değil mi? Amına koydum. Abi insanlar böyle işte. Ver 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 ver. Bir kez verme. Geçmiş olsun. Yoksun bir daha kimsenin gözünde.
Ki adamın vermeme sebebi de hani ota mota harcaması yani.
Çocuğu kötü olmasın ya.